Brownie için malzemelerimiz üç adet yumurta, doksan gram un, doksan gram ceviz, yüz elli gram tereyağı, yüz yetmiş beş gram toz şeker, yüz elli gram bitter çikolata ve bir miktar da damla çikolata. İlk olarak tereyağını ocakta eriteceğiz. İçerisine yüz, altını kapattıktan sonra içerisine çikolatamızı atacağız ve ikisinin erimesini sağlayacağız. İlk yapmamız gereken bu. Çünkü diğer karışımı yaparken o biraz soğuyacak ki yumurtalı karışımımızı pişirmesin. İlk olarak tereyağımızı ocakta eriteceğiz. Tenceremizin içerisine aldık ve şimdi ocağımızda bunu eriteceğiz. Sadece eriteceğiz. Kaynatmayacağız. Görmüş olduğunuz gibi eridi. Şimdi çikolatamızı içine katıyoruz ve altını kapatıyoruz. Çikolatamızı da içine attık ve şimdi burada çikolatanın içine erimesi için karıştırıyoruz. Bunu birazcık soğuması için bırakıyoruz. O arada da kekimizi çırpmaya başlıyoruz. Yumurtamız, şekerimiz, yine bütün keklerde olduğu gibi kabarıp üzerinde haleler olana kadar çırpıyoruz. Şimdi unumuzu atıyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şimdi karışımımızı tekrar iyice karıştırıp kek karışımımızın içine ilave ediyoruz. Evet. Tekrar çırpıyoruz. En sonunda da diğer kuru malzemelerimizi de ilave ediyoruz. Cevizimiz ve damla çikolatamız. Son bir kez daha çırpıp kalıbımızı alacağız.
Brownie karışımımız hazır. Tekrar spatulamızla şöyle bir karıştırıyoruz. Yağladığımız kalıbımıza döküyoruz. yüz doksan derece ısıtılmış fırında brownie'mizi otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Üzeri kabuklaşana kadar.